Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nopiee ve bugün sizlerle beraber DEPPART Prototype oynayacağız.
Yeah. Who the fuck they on? I apply this shit, little bitch, I got it all on.
Gerçek gibi yani ve bayağı da korkunç oyun. Bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek göreceğiz. Daha bu tarz oyunların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın tabii ki de. Oyun arada bir şeyler oluyor ama neyse gidelim bakalım. Işık ne bu arada ya? Şöyle gidelim bakalım. Oyun hakkında bir bilgim yok var. Aa, elektrik yerine geldim. Bu ne? Burada bir şey yok. Aa, orada ne var? Aa, silah var lan. Çok iyi. Hemen şu silahı alalım hadi. Bak orada karşıda bir şey var. Yani biz buradan gelmiştik zaten. Burada vana var. Ha, vanayı çevireceğiz bunu. Tamam, ne oldu şimdi? Abi müzik yüksel. Ne oluyor ya? Aa, shift'le. Aa, buraya açtık tamam. Sağ tıkla nişan alıyoruz. Bam. Baksanıza ne kadar iyi ya. Aynı gerçek ya bazı. Oyun çok ürkünç bu arada. Burada ne var? Tövbe tövbe. Ben neredeyim? Ödüm bokuma karıştı var ya. Evet. Burası nere? Zincirler falan var. Hayırdır? Hayırdır lan? Aa, bir yer var lan burada. Yol var. O zaman ışık bulacağız abi. Heh, ışık. Çok iyi ışık bulduk arkadaşlar. Heh. Tamam. Tamam. Şimdi daha rahatız arkadaşlar. Ne oldu lan? Şimdi sola gideceğiz. Ya ama yeter ya. Vallahi yeter ya. Save. Aha. Hayırlı işler. Eğer save oluyorsa arkadaşlar bir bokluk vardır demektir. Bunu unutmayın. Nefes sesi var ağzına tüküreyim lan. Burada vana var. İnşallah bir şey çıkmaz. İnşallah bir şey çıkmaz. Aa, burada bir şey var. Aa, anahtar aldık mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Korku oyununda, korku oyunundayız, tamam mı? Korku oyundayız. Yani böyle şeyler olmasın, normal silah var arkadaşlar. Tamam, silah var. Olsun, ben silah olsa da ben yine de korkuyorum arkadaşlar. Ben o korku oyunlarından arkadaşlar çok korkan biriyim gerçekten. Aha, açtım. Aynen, ben şurayı açayım hemen. Arkadaşlar burada bir şey var. Arkadaşlar bir şey var, hazır olun. Burada. Hazır olun. Hazır olun. Çok yakın lan sesi. Arkadaşlar burada bir yerde.
Oo.
Lan.
Lan mermi yok. Onları kaç kaç. Mermi yok. Nerede adam, nerede adam, nerede adam, nerede? Nerede bu? Geber geber, ağzına osurdum. Abi tam daha geliyor.
Geber.
Abi mermi dolmuyor ki.
Abi buradan geliyormuş. Buradan geliyormuş. Niye söylemiyorlar? Aa.
Gel gel. Gel. Tamam, yenile yenile, buradan gelecek, buradan gelecek. Hazır ol, hazır ol, hazır ol. Tamam. Tamam, bir tane daha. Tamam, gitti. Allah'ım. Allah'ım, sonunda. İkinci denememde geçtim ya. Allah'ıma şükürler olsun ya. İnşallah başka bir şey yoktur vallahi var ya. Umarım başka bir şey yoktur.
<gasps> Bir tane daha varmış. Bak.
Bak. Abi almıştım ben anahtarı buradan. Almadım mı? Yok. Almıştım abi ben buradan anahtar. Abi açmıştım ben burayı ya. Buradan mı gideceğim? Burada bir yer mi vardı lan?
Geçtim lan. Yürü git. Puşta bak.
Aa! Bu ne lan? Ana! Ana tükürdüm. Aa, dans ediyor lan. Şöyle gitsem abi. Eyvallah. Lan git. Çıksana artık. Ne? Ben hayatımda bu kadar gerizekalıca bir son görmüş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.